Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bilgisayarımıza uzantı yükleyerek ruble kazanacağımız bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Sistem çok kolay. Tek yapmamız gereken bilgisayarımıza uzantı yüklemek arkadaşlar. Yatırımsız kazançlar serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sistemimizde yatırımsız bize kazanç sağlayacak güzel bir sistem. Bilgisayarımıza yükleyerek herhangi bir bilgisayarımıza zarar verici bir özelliği olmayan veya başka herhangi bir zarar veya başka tür bir engelleyici bir şey vermeden sadece bilgisayarımızı açık tutarak bizim hesabımıza ruble gönderiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan, reklam dahi izlemiyoruz. Şimdi kayıt olma kısmını ben size göstereyim. Çok basit zaten, kısa. Giriş seçiyoruz arkadaşlar bir tane. İsminizi yazabilirsiniz. E-posta, şifre, şifre, ben robot değilim. Giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra, ben üye olduğum için size gösteriyorum arkadaşlar şu an. Tabii ben bu sisteme uzun zamandır kullanıyorum. Yani güzel bir sistem. Ödemelerini yapıyor. Payeer hesabı, Perfect Money hesabına direkt çekimi yapabiliyorsunuz. bir ruble olduğu zaman direkt çekimini anlık gönderiyor arkadaşlar. Mesela şu an ben sıfır nokta doksan bir ruble birikmiş burada arkadaşlar. Bu bir ruble olduğu zaman ben direkt çekim, e, talebinde bulunuyorum. Direkt benim hesabıma, Payeer hesabıma bir ruble olarak gönderiyor. Kesintisiz olarak. Arkadaşlar burada yapmamız gereken, bakın burada uzantıyı yükle yazısı var. Uzantıyı yükle yazısına tıklayıp arkadaşlar uzantıyı yüklememiz lazım bilgisayarımıza. Çok basit. Ben yüklediğim için şu an gösteremiyorum. Uzantı yükle diyoruz. Tekrar yükle diyoruz. Yani aşamaları takip ederek iki aşama var. Ondan sonra bilgisayarımıza yükleniyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Ee, Chrome var. Size göstereyim arkadaşlar onu mesela. Pardon arkadaşlar, ben çıkış yaptım. Tekrar giriş yapmam lazım. Size onu göstermem için çıkış yaptım. Tekrar giriş yapmam lazım. Evet. Şu an giriş yaptım tekrardan. Şu an mesela Chrome oluyor arkadaşlar. Tarayıcılar yani bunlar. Tarayıcılar. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz? Yandex oluyor. Firefox oluyor. Bu Opera sıkıntılı olabilir. Sıkıntılı olur derken reklam engelleyici devre dışı bırakmamız lazım diyor.
Yani genelde herkes Chrome kullanıyor. Yandex veya Firefox kullanıyor. Bunları kullanırsanız daha iyi olur diyor. Ama diğerinde kullanırsanız diyor reklam engelleyiciyi diyor kaldırmanız lazım diyor. Kullanmanız lazım diyor. Arkadaşlar ondan sonra yapmamız gereken mesela reklamlar bölümüne basıyoruz. Reklam izleme bunda yok arkadaşlar. Reklam izleme yok bunda. Çekilmek diyoruz mesela. Ne kadar çekebiliyoruz mesela. Web Money buraya çekebiliyoruz. Tekrar bu. Payeer. Yani iki hesabı da çekebiliriz. Hangisini isterseniz. Ben genelde Payeer hesabını kullanıyorum. Payeer hesabımı yazıyorum arkadaşlar buraya. Miktarı yazıyorum. bir ruble veya dört ruble ne birikirse artık ben hepsini Payeer hesabıma çekiyorum arkadaşlar. Mesela buradan çektiğim size rubleleri göstereyim arkadaşlar. Geçmişi. Mesela en son dört nokta altmış dokuz ruble Payeer hesabıma göndermişim. Tamamlanan diyor arkadaşlar. bir ruble, bir on dört ruble. Yani ödemeleri almışım arkadaşlar. Bayağı bir ödeme aldım buradan. Ve kazanç bölümü var. Bazen burada reklam çıkıyor. Bu reklamları da izlerseniz ufak bir ruble kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit arkadaşlar burada. Dediğim gibi uzantıyı yüklemek. Uzantıyı yükledikten sonra zaten üst tarafta köşede bilgisayarınızın orada bir işaret olur. O işaret bilgisayarınızı açtığınız zaman faaliyete girer arkadaşlar. Ama bazen de üstüne basın mesela, açıktır ama siz yine açık olmasına dikkat edin. Yani reklam izlemeye gerek yok. Şu burada şey çıkar. Reklamlar çıkar. Küçük bir kare burada. Tam burada. Bunu izlendiği zaman yani sen iz-, biz izlemiyoruz. Bilgisayar kendi kendine izliyor böyle, döndürüyor falan böyle. Ee, bize para kazandırıyor. Ruble kazandırıyor. Dediğim gibi arkadaşlar az önce ödemeleri gösterdim. Ödemesini yapan bir sistem. Bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Elimizi taşa tutup kolumuz mu yorulacak yani. Güzel bir sistem. Değerlendirelim. Ha, burada reklam da verebiliyorsunuz. O kısım da var bunun ama reklam verir misiniz bilmiyorum. Ben kullanmıyorum onu. Ben sadece bilgisayarımı açtığım zaman Burada devamlı bana reklam gösteriyor arkadaşlar. Ben diğer işlerimi yaparken bir taraftan da rublemi kazanıyorum. bir ruble olduğu zaman veya iki ruble, üç ruble, dört ruble olduğu zaman da Payeer hesabımı atıyor, atıyorum. Oradan da Payeer hesabımdan dolara çeviriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yatırımsız kazanacağımız sistemlerin devamı gelecek. Sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yatırımsız serisi devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar yani günübirlik sistemlerden uzak kaçın arkadaşlar. Bazı kişiler tanıtıyor. O kişilerin kasasında parası çok arkadaşlar. Doge'si çok. Bitcoin'i çok. Litecoin'i çok. on bin basar, beş bin basar, Dogecoin basar. Yani böyle yatırımsız kazançlardan kazanmak daha iyidir arkadaşlar. Yani dediğim gibi dikkatli olalım. Herkese güvenmeyelim. Yatırımsız kazançları takip etmek daha iyi. Biraz bunlara sabırlı olursak kazançları güzel olur. Yani günlük mesela yirmi dört saatlik verenler var siteler ama şu an için mesela tanıtan kişiler var. Yazık arkadaşlar. Paranıza yazık. Alamazsınız. Dikkatli olun. Onların parası var, dogesi var. Kenarda birikiyor ama sizin olmayabilir. Bizim olmayabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Paramızı boşa har vurup harman savurmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu site şu an tanıtıyorum mesela şu an reklam geldi mesela. Şu an diyor ki mesela buna tamam basabilirsiniz. Burada o firmanın bu tanıttığım sistemin reklamı arkadaşlar. Mesela şurada bir şey yapmasanız da olur mesela. Bu şu an yirmi bir on yedi saniye on altı saniye sonra buraya rubleyi gönderecek arkadaşlar. Yani burada bazen de çıkabilir. Buna tamam derseniz mesela şu an sayıyor mesela. Şu an sıfır iki sıfır bir. Evet şu an bitti mesela. Bunu kapatabilirsiniz. Mesela şu an sayfayı ben yenileyim. Mesela sıfır doksan yedi oldu arkadaşlar. sıfır doksan yedi oldu. Bu bir olduğu zaman ben bunu direkt Payeer hesabıma atacağım arkadaşlar. Yatırımsız kazanç. Ne güzel. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.